Merhaba çocuklar. Onluk birlik kavramını bugünkü dersimizde aslında birazcık girmiştik. Birinci sınıfta Mart ayında da birazcık girmiştik. Yavaş yavaş bunları öğretmiştim size. Ama ikinci sınıfta da bir hatırlatma yapmak gerekiyor bununla ilgili. Şu gördükleriniz bir onluk blok diyoruz. Eğer nesne sayısı 10 tane olan grup varsa buna onluk denir. Şunun gibi. Ama nesne sayısı 10'dan az ise o zaman bunlara da birlik denir. Bakın burada kaç tane grup var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değil mi? Bir onluk. Peki nesne sayısı 10 tane olursa bir onluk diyoruz. Eğer nesne sayısı 10'dan az ise bakın bu 10'dan az kaç tane var? 1, 2, 3. O zaman bu şu renkli yazayım. Şu onluk, şu da birlik. Şimdi peki bu sayı kaç acaba? Şekilde gösterdik. Peki bu sayı kaç? Bu kaçtı çocuklar? 10. Bu kaç taneydi? 1, 2, 3. O zaman bu sayı kaç biliyor musunuz? 13. Hadi bunun basamak adlarını yazalım. Şimdi şurası hep birler basamağıydı. Değil mi? Hatırlayın. Burası da hep onlar basamağıydı. Şimdi o zaman 13 sayısında kaç tane birlik, kaç tane onluk var? Hemen birlerle başlıyorum. Birler yazılı yere basamağın adına geliyorum, çıkıyorum. Kaç tane bir varmış? 3 tane bir varmış. Kaç tane bir? Bakın 3 tane bir. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane 1. Kaç etti? 3. Değil mi? Birler bitti. Sıra onlarda. Onlara geliyorum. Oku takip ediyorum. Onluk. Kaç tane onluk var? Bakın onluk. Kaç tane onluk var? 1. O zaman bir tane 10. 10. 3 daha kaçmış? 13 sayımız. Bunu hatırladık herhalde. Bir örnek daha yapalım. 45 sayısı diyeyim. 45. Hadi bunu onluk ve birliklerine ayıralım. 5 birlik mi onluk mu? Düşünün bakalım.
Sanki birlik dediğinizi, birler basamağı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, birler basamağı. Birler basamağı. Peki şu çocuklar onlar basamağı. Onlar basamağı. Peki size sorum şu. Acaba onlar basamağında kaç tane 10 var? Hemen elimi onlar basamağına getirdim. Onlar basamağında kaç tane 10 varmış? 4 tane 10. 4 tane 10. Yani 4 tane 10 kaç eder? 10, 20, 30, 40. 4 tane 10 kaç etti? 40. Onlar basamağının değeri kaçmış? 40. Birler basamağındaki sayı hangisi? Bulalım. Elimizi birler basamağına getirdik. 5. Birler basamağında hangi sayı gözüküyor? 5. Onlar basamağında hangi sayı gözüküyor? 40. 4 ama onlar basamağı 4 değil bu. Yani size diyor ki şşt, çocuklar diyor 4'ten 10'dan 4 tane var diyor. Bakıyorum 1, 2, 3, 4. 10'dan kaç tane var? 4. O zaman onlar basamağının değeri kaç olmuş oldu? 40. 45. Zaten okumayı biliyoruz. Rakamlar okumayı. 45. Tamam mı? Şimdi bir sayıda şunu geçeyim. Çocuklar bir sayıda atıyorum kaç olsun sayımız? 63. Tamam mı? Şu ve şu. Eğer bir sayıda rakamların yazıldığı yer basamaktır. Yani bu birler, rakamların yazıldığı yer basamaktır. Birler, bu da onlar. Rakamın bulunduğu basamağa göre, bir daha söylüyorum. Rakamın bulunduğu basamağa göre, yani bulunduğu basamağa göre aldığı değer de basamak değeridir. Şimdi öğretmenim bu neydi? Hemen söylüyorum. Neydi? Bir sayıda rakamların yazıldığı yere basamak diyorduk. Hemen birler basamağının olduğu sayıya bakıyorum. Kaç? 3. Kaç tane 1 var? 3 tane 1 var. 3 tane 1 kaç eder? 3. Demek ki bunun basamak değeri 3. Peki onlar basamağına bakıyorum. Onlar rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değerde basamak değeriydi. Bununki 3, bununki onlar basamağı. Onlar basamağına geldim. Kaç tane 10 var? 6 tane. 6 tane 10.
6 tane 10 kaç eder? 10, 20, 30, 40, 50, 60. 6 tane 10 kaç etti? 60. Sayımız neymiş? 63. 60 ile 3'ü toplarsak 63. Gerçekten de sayımız 63 etti. Atıyorum. Hadi şuraya yapayım. Değişik değişik olsun. 92 diyelim. 92. Birler, hemen birler diye yazıyoruz. Birler basamağı. Bu da onlar basamağı. Bunu zaten geçen yıldan çok iyi öğrenmiştiniz. Bugünkü dersimizde de tekrar ettik. Eminim aklınızda çok iyi kalacak. Şimdi birler basamağı, onlar basamağı. Şimdi bunların basamak değerlerini bulacağız. Birler basamağına oku takip ettim, koydum. Kaç var? 2. 1 diyor. Kaç tane 1 var? 2 tane 1 var. 1, 2. 2 tane 1 kaç etti? 2 etti. Hemen geliyorum. Onlar basamağı, hop takip ediyorum. Onlar basamağında kaç tane 10 var? 9 tane 10 var. Peki 9 tane 10 kaç eder? Sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 9 tane 10 kaçmış? 90. Demek ki 92 sayısında 9'un basamak değeri 90, 2'nin basamak değeri de 2. Tamam mı? Bununla ilgili alıştırmaları size göndereceğim. Lütfen çok çok defalarca dinleyin. Etkinlikleri yapın. Tamam mı çocuklar? Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşça kalın.